Benim de bir sevdiğim var karlı dağların ardında. Doğup büyüdüğüm diyar karlı dağların ardında, karlı dağların ardında. Doğup büyüdüğüm diyar karlı dağların ardında, karlı dağların ardında. Görmek için ezdiklerim, gayratını kovduklarım. Anam babam sevdiklerim karlı dağların ardında, karlı dağların ardında. Anam babam sevdiklerim karlı dağların ardında, karlı dağların ardında. Akçayın içinde sızı hatıralar dizi dizi. Zalim gurbet bağlar bizi karlı dağların ardında, karlı dağların ardında. Zalim gurbet bağlar bizi karlı dağların ardında, denizlerin ortasında. Evet, benim de demiştim ya, her türkünün bir öyküsü var. Muhsin kardeşimiz bir ağıt istediler. Adana'ya vardı mıydı? İşte bir avşar anası, bir avşar kadını oğlunu subay olması için askeri okula gönderir. Tabii şimdiki gibi at yok, araba yok.
Olsa da at arabası var, o da zengin ağalar da var, herkeste gene yok. Bir haber gelir ki oğlum Adana'da öldü. İşte kadıncağız yayın yapıldak yola düşer. Bir günde de varamaz herhalde, bir buçuk gün falan yol çeker. Adana'ya varır, iki gözü iki çeşme, giderken de şu dörtlükleri sıralar. Bakalım yavrusunu kaybeden ana nasıl bir ağıt söyler. Yalnız burada kızlarıma kıran girsin, oğlum içinin iyisi diyor. Kızlarını hiç oğlundan ayırır mı ana ama? Onda oğlunu kaybetmiş, kızlarını da kaybetseydi oğullarıma kıran girsin diyecekti elbette. Ana yüreği evladının hiçbir tanesini ayrı koymaz ama bazen mesafe koyar. Biz de sanarız ki anam babam beni sevmiyor. Aslında hiç öyle değil. Eğer sen sevilmeyi hak ediyorsan her zaman seviliyorsun demektir. Adana'ya vardım da var buzumun kovuşları. Acep bana oy gösterir mi başındaki çavuşları? Acep bana oy gösterir mi başındaki çavuşları? Adana'ya vardım da trompetler dertli öteyim. Şöyle döndüm uyu baktım da uzun boşumda yatayım.
Şöyle döndüm uyu baktım da kuzum doğuşumda yatay. Tarlalarda ot yollarım, yalın ayak başım babayım. Mevlam sabırımı versin, uzun gecem olmayı sabah. Mevlam sabırımı versin, uzun gecem olmayı sabah. Hoş geldin hacı dayısı, ben oldum başı kayısı. Kızlarıma oy kırayım girsin, oğlum için iyisi. Kızlarıma oy kırayım girsin, oğlum için iyisi. Burada önemli olan bir dörtlük daha var. Adana'ya vardı mı trompetler dertli öter diyor. Onun için işte oyun havası da çalsa dertli çalar. Çünkü dertli. Oğlunu kaybetmiş, yavrusunu kaybetmiş. Kivrenin bir tanesi, hani Türkiye'de aptal deriz, burada gurbet mi diyorsunuz? Her yerde bir şey söylenir. Müzisyen kardeşlerimiz bunlar.
Birçoğu geçimini taştan çıkarır. Bazıları da ufak tefek haylazlık yaparlar ama genelde müzisyendirler. Adam babası ölmüş, şehire gitmiş. Bilirsiniz onlar köyün dışında veya kasabanın dışında bir ağacın, pınarın başında bir harmanın içine çadır kurarlar veya bir düzlüğe kurarlar, otururlar falan. Babasını kaybetmiş, şehire gelmiş. Meğer o gün de rahmetli İnönü ölmüş, İsmet İnönü. Bayraklar yarıya inmiş. Babasını defnetmişler, geri gelmiş. Dinimden zarar edeyim diyormuş. Dünya guruldu gururlara. Dünya daha böyle, Türkiye böyle bir yas tutmadı diyormuş. Şehre var dedim diyormuş, babamın öldüğünü duymuşlar. Bayraklar hep yarıya indirmişler. Rahmetli ne ulu bir kişiymiş diyormuş. Şimdi onun dediği gibi müzik de çalsa ona dertli çalar. Onun için cenazesi olana da saygımız olacak, hastası olana da olacak. Çünkü yarın biz de belki onun durumuna düşeceğiz. Şöyle bir çay molası verelim mi? Ağız birliğiyle. Sesim de biraz açılıyor değil mi? Evet, açılacak inşallah. Hem cihazı dinlendirelim, şöyle on beş dakika bir mola verelim.